Kamu Denetçiliği Kurumu halkın ücretsiz avukatlığını üstleniyor. Kamu idaresiyle vatandaşlar arasındaki sorunları çözüme kavuşturan kurum son 13 yılda 250 bin dosyayı karara bağladı.
Vatandaşların sorunlarına hızlı çözüm üretiliyor. Hiçbir aşamada harç ya da masraf ücreti alınmıyor. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kurulduğu 2012'den bugüne 255 bin başvuru yapıldı, 250 bin dosya karara bağlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı anayasal ve yasal bir kurum olan Kamu Denetçiliği Kurumu, idarenin her türlü iş ve eylemini adalet anlayışı içinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönünden inceleyip, araştırıp idareye öneride bulunuyor. Kamu hizmeti sunulurken haksızlığa uğrayan herkesin yanında olan Kamu Denetçiliği Kurumu, hiçbir aşamada harç ya da masraf adı altında bir ücret almadan hizmet veriyor. Ayrıca vatandaşların ve yabancıların yanı sıra 18 yaş altı küçük çocukların da anne baba onayına gerek kalmadan başvuruları kabul ediliyor. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun resmi internet sitesi üzerinden, e-Devlet üzerinden dilekçeyle, postayla ya da telefonla başvurular yapılabiliyor. Başvurular kapsamında kurum idareden her türlü bilgi ve belgeyi isteyerek 6 ay içinde başvuruları sonuçlandırıyor.